Modern Zenginlik Algısı serimizin 3. videosu Instagram'da Zengin, Gerçekte Borçlu: Yeni Nesil Çelişki. Ayşe, Instagram'da hayatı parmak ısırtan bir profil sunuyordu. Lüks oteller, markalı çantalar, özel davetler. On binlerce takipçisi vardı ve herkes onun çok zengin olduğunu sanıyordu. Ama gerçekte Ayşe'nin kredi kartı limitleri dolmuştu. Kredi borçları takibe düşmüş, ailesinden borç alarak günü kurtarıyordu. Tüm bu gösterişli hayat aslında bir illüzyondu. Sadece Ayşe değil. Birçok genç sosyal medyada zengin görünme baskısı altında eziliyor. Değerli olmak artık sahip olduklarını ölçülüyor. Gerçek başarı değil, görüntü önemli hale geldi. Ve bu insanları tüketmeye, borçlanmaya ve tükenmeye zorluyor. Psikologlar bu durumu sanal statü bağımlılığı olarak adlandırıyor. Kişi gerçek yaşamındaki boşluğu dijital vitrinle kapatmaya çalışıyor. Ama bu içsel bir tatmin değil, dışsal bir onay arayışı. Peki ne yapmalı? Kendine şu soruyu sor. Ben gerçekten bu yaşamımı istiyorum yoksa başkalarının beğenisine göre mi yaşıyorum? Zenginlik sadece maddi gösteriş değil. Gerçek zenginlik özgürlük, huzur ve borçsuz yaşamdır. Gösterişli hayatlar görmek kolaydır ama perde arkasındaki borçları kimse paylaşmaz. Gerçek zenginlik dışarıdan değil, içeriden başlar. Kanalıma abone olun, bakış açınızı genişletin, siz de kazanmaya başlayın.